Evet, bu videomuzda sizlere köstek bağlamayı göstereceğim. Öncelikle bağlayacağımız kösteğin floşunu elimize tutuyoruz. Daha sonra iğneyi de yaslıyoruz ve aynı boya getiriyoruz. Daha sonra iğneyi floşun içine iyicene gömdükten sonra
He?
elimizle hafiften bir ıslatıyoruz.
30.
Ve misinemizi bu ikilinin yanında üçüncü bir aparat olarak tutuyoruz.
Tamam dur, sigaram bitsin.
Daha sonra misinenin diğer ucunu tam tersi biçiminde elimizle tutup
Olta anne seni nasıl dövdü oğlum? Anne dövmedi değil mi seni?
ufak bir daire oluşturuyoruz.
Saçını mı çekti?
Bu işlemden sonra misinemizin
Nerede saçın? Saçın nerede?
bu daire etrafında sarmaya başlıyoruz.
Ha, orada mı saçın?
Yaklaşık 6, 7 veya 8 kere doladıktan
Hani ağzın nerede? Ha. Ayak nerede ayak?
sonra bu misinenin uç tarafını da elimizle tutuyoruz ve yukarıdan çekmeye başlıyoruz.
Ayağı, ayağı.
Çekmeye yavaş yavaş çekiyoruz. Ve bu şu an sıkıştıracağız iyicene. Tüyüm kısmını aşağıya doğru itiyoruz.
Ne yapacağız ya?
Fazlalıkları makasımızla kesiyoruz. Ve floşumuzun boyunu ayarlıyoruz. İğneden bir yarım santim kadar ileride olmalı. Ve kösteğimiz hazır.
Nerede?